Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Spike'ın özelliklerini anlatıyoruz. Buraya girdim. Buradan sağlık dört bin sekiz yüz sonuncu seviye olduğu için iğne bombası bin yüz yirmi güç vuruyor. Saniye basına hasar da sekiz yüz. Arkadaşlar patlayan yumağımız var. Yaşam bitkisi var. Çok size güç veriyor yani. Aslında bu güç vermek için sağlık, kalkan, görüş, hız, o zaman hasar, aksesuar şarjı, yapışkan dikenler bir de var. Arkadaşlar gizemli eşyalar çok yoktur. Bir de hiper şarj. Hiper şarj çiçek mevsimi. Arkadaşlar fark ettiyseniz Sakura Spike konuşmuyor. Hatta Sakura Spike'tan bahsetmeyeyim. Spike'ın normal kostümüne girelim. Normal yani maskeli Spike da diyebiliriz. O yirmi dokuz elmas bana hediye olarak geldi Sakura Spike. Fark ettiyseniz Spike'lar hiç konuşmuyor. Konuşan tek bütün oyundaki bütün karakterler konuşuyor ancak tek konuşmayan sanatçı bu. Sesine ne oldu her çoğu kişi bilmiyor. iki bin on yedide oyuna başlayanlar biliyordur. Çünkü iki bin on yedide Spike'ın sesi vardı aslında. Bilmeyenler için söylüyorum. iki bin on iki iki bin on ikiye demeyeyim. iki bin on yedide Spike'ın sesi vardı ama bir güncelleme geldi. Herkes Spike'ın sesinin gitmesini mi yoksa gitmemesini mi söyleyeceğini söylemişti o güncellemede. Spike'ın da sesinin gitmesini istemişler. Ama aslında çoğu kişi Spike'ın sesinin olmasını istiyor. İstiyorsan, isteyen herkes evet istiyorum desin. Eğer istemeyenler de yorumlara istemiyorum diyorsun.
Gelmesini. Ve fark ettiyseniz biz botlarla oynamıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlarım. Buradan giriyorsunuz. Arkadaşlara arkadaş davet edebiliyorsunuz. Şimdi dört bota karşı savaşalım. Bizim şu efsanevi denilen Spike'ımız nasıl iyi bir şeyimiz. Uy, savaşçılar da kolaymış. Zaten botlar basitten daha basit. Bakın. Şöyle koyuyorsun. Biu. Bak böyle koydum. Ve akılsız bir şekilde bot içine giriyor. Zaten botlar aslında oyunda gerçek oyunlara girmiyor. Girmiyor. Girerlerse oyunun kuralı olmaz. Oyunun kuralı bozulur yani. Oyunun kuralı bozulursa da oyunu herkes oynamak istemeyecektir. Öyle düşünüyorum. Spike'ın kostümleri de var. Size de göstereyim. Spike'ın kostümleri şunlar. Spike'ın kostümleri Sakura Spike, Maskeli Spike, Robo Spike, Saf Gümüş Spike, Kundakçı Spike ve yeni gelen su çizgi filmi Spike. Ama bu kostüm de güzelmiş arkadaşlar. Şimdi Spike'ın kostümlerine bakar. Aslında eskiden Karanlık Lord Spike vardı. Hatta eskiden demeyeyim. Hala Karanlık Lord Spike var ancak Karanlık Lord Spike başka bir şeydi. Burada değil. Arkadaşlar Karanlık Lord Spike'ı bulamıyorum. Ama arkadaşlar size güzel bir şey göstereceğim. Sakura Spike'ımızı fark ettiyseniz kulakları güllü. Ancak normal Spike'ın ki fark ettiyseniz kaktüsün üstünde yani çiçek olmuş. Öyle. Bu da aynısı, sadece kostüm. En güzeli Sakura Spike ama.
Arkadaşlar, Sakura Spike'ın özelliği yok ama güzel görünüşü var. Çok güzel görünüşlü bir savaşçı oluyor böyle. Ama bazen savaşçımız çok güçsüz olduğundan dolayı güçlü savaşçılar, hatta bütün savaşçılar hemen herkes öldürüyor Spike'ı. O yüzden çok güçlü savaşçılar daha çok seçmeye çalışın. Ama Spike'ı da seçin yani. Spike da iyi. O kadar da kötü değil. Zaten en iyiler efsaneviler. Efsanevi kategorisindeki en iyisi bana göre Spike. Size göre ne? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Şimdi şöyle otlayayım dedim, ottum ancak beni öldürdü bot ya. Botların da aklı var. Mus. Teke tek. Durun arkadaşlar. <laughs> Bakın. Size bundan da bahsedeceğim. Eğer bir kişi siz savaşmaya başlarsanız botsuz ve hatta takım arkadaşı oyunda uyarı gösteriyor. Çünkü oyun oyun böyle bir şey yapmış. Biz de tam olarak bunun nedenini bilmiyoruz. Belki bazı kişiler bilir ama ben bilmiyorum yani. Böyle bir özellik konulmuş. Nedenini hiç kimse bilmiyor diyeyim. Şimdi Frank Frank de çok yavaş bir savaşçı. Ondan da bahsedeyim. Ama asıl konumuz aslında Spike. Ve fark ettiyseniz Spike'ın hiçbir kak- kaktüse benzediğini fark ettiniz mi? Zaten kaktüs gibi dikenler. Ve fark ettiyseniz ayakkabıları bile var. Yani bunun Spike'ın içinde gerçek bir insan olabilir. Ancak bunu hiç kimse bilmiyor. Robo Mike, Robo Mike o kadar da iyi bir kostüm değil bana göre. Sadece farklı. O yüzden en iyisi maskeli Spike diyorum ben.
Ama Sakura Spike da çok güzel. Sakura Spike'ı inanamıyorum. Şu anda bakıyorum ki çok kolay savaşçılarla savaşabiliyor. Şöyle çok güçlü olmayanlar o kadar iyi oynuyor ki herkesi öldürebilecek kapasitede. Ama o kadar güçlü savaşçıları öldüremiyor. sekiz biti öldürebilmemin sebebi ben Spike'da uzun bir süre oynamış olmam. Yani aslında öldürmem imkansız. Bir de sonuncu seviye yapmışım. Bakın bari. Mesela diyelim Bull'la Pro gibi oynayan kişiler var. Ve siz de Spike'la yeni oynamaya başladınız. Bull daha seviyesi on bir iken sizinle birlikte birinci rütbe ama siz birinci rütbe birinci seviyesiniz. Böyle bir zamanda o savaşçıyı öldürmenin taktiği var. Arkadaşlar taktiğini söyleyeyim mi? Savaşçıya yaklaşmayacaksınız o savaşçıya. Eğer size yaklaşıyorsa ve sizin de özel gücünüz varsa kendinize doğru atın. Falsolu atış değil, gübreler iyi. Spike hem özelliğini uyguladığında uyguladığında yani o kadar iyi bir şey oluyor ki bunda. Şimdi bakın. Savaşçılar. Baktığımızda Spike karşı El Primo değil mi? Şimdi vursun bana El Primo, bak ölmüyorum. Neden mi? Çünkü daha demin tamamen gücümü doldurdum aslında. Yani aslında ben gücümü tazeledim. Daha kolay olarak söylemem gerekirse. Şimdi arkadaşlar şöyle koyuyorum. Vurmasın bana. Heh. Oyunun sonuna kadar onunla birlikteyiz. Heh.
Şimdi şöyle koyduğumuzda bakın gördünüz, gazların yanında yani durun. Spike'la bu özelliği seçtiyseniz. Çünkü sonra sizi öldüremez kimse. Şimdi bu savaşçıyı öldürebildik diyelim. Ve, veyahut da öldüremedik. Ve siz bir puan aldınız. Bir kupa aldınız. Bazı kişiler Brawl Stars'a sinir oluyor. Gerçekten ben de sinir oluyorum bazen. Savaşçılar hemencecik geliyor, vuruyor. Keşke şöyle olsa oyunda. Oyunda su olsa, su özellik. Kaç tane kill öldürdüysek o kadar kişi puanımız olsa ve kaybetsek bile bir kupamız o gelse. Bence bu iyi bir fikir. Arkadaşlar bir de bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bunu şuradaki özelliği kullanmayın çünkü çünkü iki bin dört yüz sağlık ve sizi öldürme kapasitesine göre yaklaşırsanız hemen ölürsünüz. Eğer siz çok yakından vurmazsanız veyahut da çok yakınınıza koymazsanız onunla iyi oynuyorsunuz demek. Şimdi bak, böyle öldürdük diyelim. Nasıl öldürüyorum? Size bir şey daha göstereceğim. Aslında dibine gidin. Siz bu özelliği kullanın. Herkes öldürürsünüz. Bak mesela Edgar'ı bile güç, güç güçlendiren bile kendini. Kendini güçlendirene bile vursan bir ölür. Çünkü Os'la dokuz bin bin iki yüz yirmi güç çok güç. Yani çok gücümüzü götürüyor. Çok gücünüzü götürüyor. Ben bir anda söyleyemedim. Cümlemde söyleyemedim. Şimdi bakın.
Şimdi şu botta bir vurdum, iki vuracağım, üç vuracağım, dört vuracağım, beş vuracağım, altı vuracağım. Bot sinirlendi değil mi? Direkt üstüne atmayı denemeyin. Bakın. Sizin hemen özel gücünüz oluyor. Yani yedinci seviyede iki gibi oluyor. O yüzden yedinci seviyede onu seçmeniz yanlış bir şey olur. Şimdi şöyle attığımızda bakın arkadaşlar. Hemen çok hızlı kızgınlaştı. Çünkü sonra ne olacağını biliyor. Heh, şimdi şunun yanına gidelim. Ve öldürüyoruz. Arkadaşlar yani Spike'ın çok özelliği var. Öyle bir özelliği var ki. Mesela üç botu açık yapalım. üç botu açık yapalım. Oya dedim. Şimdi kim yenecek, kim kaybedecek? Bakalım. Ama çok güzel değil mi maskeli Spike? Sadece kostüm olarak değişik. O kadar. Hop atıyorsunuz, hemen öldürüyor. Sonra boom diye öldüreceğiz. Bot biri. Bot bir güzel bir gönder, güzel bir şey gönderdi. Ancak arkadaşlar ona kalmayın. Çünkü sonra sadece sizle o bot kalınca sizi bot öldürecektir. Ben botlarla söylemek istedim. Yani siz kendiniz o botu öldürmezseniz ve hatta kendi oyundaki kişiyi öldürmezseniz direkt ölürsünüz ve kaybedersiniz. Bugünlük videomdan bu kadar arkadaşlar. Hepiniz kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve üstelik bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.